Hep değerlerden bahsediyoruz ya. Buradaki asıl en önemli şeyi bahsetmedik. E, model olma. Hayatın içerisine koyma. Siz ne kadar öğretirseniz öğretin bir çocuğa, eğer evde çocuk hayatın içinde, yaşamın merkezinde değerleri görmüyorsa, okuldaki adalet anlayışını istediğiniz kadar uygulayın. Veya siz peygamber sünnetinden istediğiniz kadar sorumluluk almayı uygulayın. Evde çocuk sorumluluk alamıyorsa, evde adil bir anne baba göremiyorsa, fikirlere, düşüncelere saygılı bir iletişim göremiyorsa bu sadece telkin kısmında kalıyor. O yüzden ergenlikte de aslında hem bütün o değerlerin ifşa edildiği, anne babanın biraz da podyuma çıktığı tabiri caizse, yani e, bu kadar çocuğa saygı saygı dediniz, hadi bakalım şimdi sizin de çatışan çocuğunuza saygı duyun gibi bir e, yer burası. O yüzden o kısımda da ben geçmişte erken çocukluk, orta çocukluk dönemlerinde verilmiş eğitimlerin tohumlarının biçileceğine inanıyorum.